Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlere Vodafone Yanımda kampanyalarından 10 GB'a kadar internet nasıl kazanırız bunu göstereceğim. Hemen Vodafone Yanımda uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Şu aşağı kısımda avantajlar var. Şurada fırsatlar dünyası var. Eğer şu aşağı kısımdaki avantajlar sizde çıkmıyorsa arkadaşlar, bir saniye. Geri gelelim ana menüye. Şu kısımdaki avantajlar sizde çıkmıyorsa arkadaşlar, yani bende çıkıp sizde çıkmayan butonlar vesaire kampanyalar varsa Vodafone Yanımda programını Play Store veya App Store'dan güncelleyin. O şekilde Vodafone Yanımda uygulamasına girip göstermiş olduğum adımları uygulayın. Aşağı kısımda işte avantajlar var. Fırsatlar dünyasına basıyoruz arkadaşlar. Burada bir 5-6 saniye bekledikten sonra şu aşağı kısımda arkadaşlar oyun kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi oyun kategorisi. Burada tümünü gör dedikten sonra arkadaşlar burada bir sürü görmüş olduğunuz gibi kampanya var. Bugün bahsetmiş olacağım kampanya şu. Her görevden işte 2 GB kazan. Burada toplamda bildiğim kadarıyla 5 hakkınız oluyor ve 10 GB'a kadar internet kazanıyorsunuz. Ben bütün haklarımı kullanmışım. Diğer videolarımda göstermiş, anlatmıştım. Diğer videolarımı izleyerek bunu baştan sona nasıl yapacağınızı oradan öğrenebilirsiniz diğer videolarımdan. Burada fırsatı kullan diyorsunuz. Sizlere kod veriyor. Kodu kopyalıyorsunuz. Sonra burada uygulamaya git butonu çıkıyor. Bu uygulamaya gidiyorsunuz. Uygulamayı indiriyorsunuz. 5 hakkınız oluyor. Her hakta 2 GB, toplamda 10 GB'a kadar internet kazanıyorsunuz. Bu şekilde yani. Ondan sonra burada birbirinden farklı güzel kampanyalar var. Bunları da kullanabilirsiniz. Burada bir tane daha kampanya olması lazım. Şu an onu arıyorum ama göremedim. Evet, şu kampanya. Bu da toplamda arkadaşlar 5 hakkınız oluyor burada da. Her hakkınızda bunda da 2 GB kazanıyorsunuz ve toplamda 10 GB'a yakın bir internet kazanıyorsunuz. Burada da arkadaşlar kısa ve özet şekilde bunu göstereyim. Hemen oyna kısmına bir kere bastıktan sonra şöyle sizlere kod veriyor. Burada kodu kopyalıyorsunuz. Adrese git dediğiniz zaman şu an ekranda göstermiş olduğu oyuna gidiyorsunuz. Hemen adrese git diyelim.
Bekliyoruz. Play Store'ya aktardı bizi. Evet arkadaşlar, bu oyunu indiriyorsunuz. Buranın içerisinde sizlere level'lar veriyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. 10. level'ı tamamla ve 2 GB internet kazan şeklinde görevler veriyor. Siz o görevleri yerine getirdikçe ve az önce kopyalamış olduğumuz kodu oyunun içerisindeki bu butona yapıştırdıkça internet kazanıyorsunuz. Videomuz buraya kadar da anlamadığınız kısımları bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Tek tek hepinize yardımcı oluyorum. Bu videolar daha detaylı şekilde gelecek. Oyunu indireceğim, kendim oynayacağım, kazanacağım. Kanıtlı bir şekilde olacak hepsi. Eğer inanmıyorsanız, kanıt vesaire istiyorsanız da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Onlar da detaylı şekilde anlattım ve kendim de internet kazanarak bunu da videoya almıştım zaten. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.